Herkese merhabalar, ben Ebru. Umarım çok iyisinizdir. Gününüz çok güzel geçmiştir. Bolluk, bereket, huzur, mutluluk, sağlık, aşk enerjisi üzerinize oluk oluk akıyordur. Ve akmaya da devam etmesini her daim diliyorum ve istiyorum. İnşallah öyle de oldu. Evet, bugünkü konu başlığımız aklınızdaki kişinin derin bilinçaltı okumasını yapacağız. Bakalım sizinle ilgili düşünceleri neymiş? İşte adım atacak mı? Yani nedir? Durumu nedir? Haber alamıyorsunuz, iletişim yok. Özellikle iletişimi olmayanlar için niyet ediyorum. Bakalım iletişim olacak mı, aranız düzelecek mi gibi gibi açılım olacak. İki deste halinde hazırladım. Birinci deste sarı kabak. Şöyle biraz parlıyor ama. İkinci deste de yeşil kabak. Odaklanıp seçebilirsiniz. Şöyle de tutuyorum. Birinci deste, ikinci deste. Evet. Siz burada böyle sizi çeken varsa yine odaklanabilirsiniz. Ben de duyuru yapayım çok kısacık. Öncelikle benden özel açılım isterseniz 0554 158 14 18 numarasından bana sadece yazılı olarak ulaşabilirsiniz. Asistanım Ece Hanım'dan bilgi alabilirsiniz. Açılım ücretleri, rehberlik ücretleriyle alakalı. Bununla birlikte de ben yeni bir grup çalışması hazırlıyorum. Yani grup çalışması diyorum ama herkes kişiye özel atacağım bu çalışmaları ve sizde kalıcı olacak. Yani bir kereye mahsus aldığınız bir çalışma olacak ve içerisinde çok fazla konu var. Yani bolluk, bereket, para enerjisinin aktif edilmesinden tutun da atalardan gelen karmalardan, blokajlardan arınma, işte gerçek aşkı çağırma meditasyonları olacak, çakra dengeleme, temizlenme meditasyonları olacak ve tabii ki bunlarla birlikte esmalar olacak, işte günün olumlama sözleri olacak, sayı sekansları atacağım size. Bunları her gün atacağım, sayı sekanslarını 21 gün boyunca ve bunlar sizde kalıcı olarak olacağı için istediğiniz her zaman, ihtiyaç duyduğunuz her zaman da yapabileceksiniz. Bu çok güzel bir durum. Yani böyle işte para için ayrı grup çalışmasına gireyim, işte aşk için ayrı grup çalışmasına gireyim, atalardan, karmalardan ayrı grup çalışmasına gireyim gibi bir durumunuz olmayacak. Yani ben çok böyle bir arada bir hani olacak her şey bir arada bir grup çalışması hazırladım. Ama dediğim gibi kişiye özel atacağım ve istediğiniz zaman ayırıp yapabileceksiniz. Yani size bırakıyorum onu. Yani hani ihtiyacınıza göre çalışma yapabileceksiniz ama tabii ki esma çalışmalarını 21 gün boyunca yapabilirsiniz. Yani sadece bir 15 dakika, 20 dakika ayırıp onları yapabilirsiniz. Aynı şekilde tabii ki işte meditasyonlar, olacak. Ya birçok şey var. Hani Instagram adresimden onun bilgilerini alabilirsiniz. İkizalev Tarot Instagram adresim. Oradan ulaşıp bilgileri alabilirsiniz. Ve dediğim gibi yani birçok, yani bunları yapan evet birçok kişi var belki ama gerçekten benim yaptığım fiyata hiç kimse yapmıyor. Onu söyleyeyim. Hani ayrı ayrı ödüyorsunuz hep böyle, işte para için ayrı, aşk için ayrı ücretler ödüyorsunuz. Ben her şeyi bir arada hazırladım ve her şeyi de bir arada size sunuyorum. Dolu dolu, yani gerçekten saymakla bitmez diyebilirim. Dolu dolu bir çalışma hazırladım. Herkese inşallah şifa olmasını da diliyorum ve istiyorum. Evet, çok uzatmayacağım lafı. Duyurumu yapmak istedim. Tabii ki 21 Haziran'da başlıyoruz, onu da söyleyeyim. Yani bunda hani böyle şey olarak algılanmasın. Hani 21 Haziran'da başlıyorum ama daha sonrasında da yine alabilirsiniz tabii ki de maddi durumunuza, maddi gücünüze bakarak. Dediğim gibi çünkü kişiye özel kodlayıp atacağım. O yüzden hani daha sonra da bunu alabilirsiniz. İlla böyle 21 Haziran'da olması da gerekmiyor. Ama ben grup çalışması olacağı için daha hani kolektifin hayrına olacak şekilde niyet alıp ben de çalışmaya dahil olacağım 21 Haziran olan çalışmaya. O yüzden daha tabii aktif edebileceğiz birçok şeyi. DNA kodlaması olacak yani, size öyle söyleyeyim. Evet, o zaman ben sarı <laughs> kabakla başlıyorum. Hadi bakalım. Aklınızdaki kişiyle duymanız gereken bütün mesajları inşallah en güzel, en hayırlı şekilde duymanızı niyet ediyorum ve istiyorum. Hop. Hatta şunu şöyle alalım. Tamam. Masayı büyüttüm, yine masaya sığamadım. <laughs> Tamam, şöyle koyalım. Evet, hadi bakalım başlıyorum o zaman. Sevgili sarı kabağı seçen gönül dostlarım için bakalım aklınızdaki kişiden size gelen mesajlar, bilmeniz gerekenler. Tamam. Şimdi öncelikle bu kişi bir sonuç elde edecek. Yani ay, bunu da alamayacağım şimdi. Bir durumu bitirecek. Zannediyorum bu durum kendi karmasıyla, sizi terk etme durumuyla alakalı bir şey olacak. Çünkü bir çözüm diyor. Bir durumu kapatacak, bir durumu sonuçlandıracak ve bir çözüme ulaşacak. Ve bu çözüm de ona öz değer, yani öz değer kazanacak. Ha, bu arada grup çalışmasında öz değer, öz sevgi çalışmaları da var. Ya birçok şey var dediğim gibi. <laughs> Şimdi burada öz değere geliyor, güvene geliyor, daha güçleniyor. Aklınızdaki eril kişi özellikle burada çıktı. Dişil için de dinleyebilirsiniz tabii ki de.
Ya da eril enerjisi mesela yüksektir karşı tarafın falan diye düşünebilirsiniz. Ruh ikizi olabilir burası. Olmak zorunda değil ama ruh ikizi olabilir. O sizin doğru kişi diyor. Yani siz eğer aklınızda bu kişiyle hani ya bitireyim mi yoksa bekleyeyim mi diye düşünüyorsanız bu kişi beklenir. Neden? Çünkü o sizin ruh eşiniz, yani diğer yarınız, sizin ilahi eşiniz. Ruh ikiziniz, ikiz aleviniz olabilir. Ve öz değer çalışması onun için yapmış olabilirsiniz. Çünkü burada gerçekten öz değere geldiğini, öz değere geleceğini, artık bir karar, bir sonuç alacağını söylüyor burası. Yani çok fazlası hatta diyebilirim. Çünkü kaynak alıcılık ve çiçeklenme. Yani buradaki artık uyanışa da geçmiş olabilir bu eril ya da farkındalığa geçecek, farkındalığa varacak kaynak, yani ilahi kaynak da sizi destekliyor. Burası için bunu söyleyebilirim. Burada haberleşme olacak ve bir değişim dönüşüm enerjisinden sonra bir uzlaşma, barışma söz konusu. Çünkü burada barışmayı çok net söyleyebilirim. Zeytin dalı. Bakın, ay görünmeyecek değil mi? Evet. Böyle belki okunabilir. Burada bir barışma söz konusu. Yeniden bir başlangıç. Yani gerçek aşkınızla yeniden başlayacağınız, hatta belki de yaşlanabileceğiniz bir aşk diyebilirim. Yani burası için ciddi ilişki boyutu söyleyebilirim. Çünkü burası korunmuş. Yani bu ilişki uzun zamandır da ayrı olsanız burada bir korunma var. Yani ilahi plan doğrultusunda enerjilerinizin korunduğu ve bir dünya olacağınız. Yani siz zaten birsiniz. Aynısınız, ayrılmamışsınız hiç. Yani onu söyleyebilirim. Tabii ki herkes için uyumlu olmayacaktır. Kolektifin hayrına olacak şekilde niyet ediyoruz ama uyan lütfen alsın, kabul etsin. Burada alma verme dengesi aranızda eğer eskiden yoksa artık bu alma verme dengesini sağlıyorsunuz. Bir kutlama ve bir kader çarkı ile bir değişim dönüşüm zaten burada çok söz konusu, onu söyleyeyim. Ve bu kaderselmiş. Yani sizin buradaki ayrılığınız, aklınızdaki kişiyle buradaki ayrılık tamamen kadersel. Ve kadersel olduğu için de burada sıfırdan başlama enerjisi çok hakim diyebilirim. Şunu şöyle alayım da biraz. Evet, burada daha iyi oldu değil mi? Parlamıyor. Burada sıfırdan başlama enerjisi var. Yani gerçekten hem alma verme dengeniz sağlanacak. Yani bir taraf mutlaka daha vericiydi diye tahmin ediyorum. Diğer taraf hani belki umurunda değildi birçok şey. Yoksa yani böyle bir durum eğer varsa bu durum artık yok olacak. Yani bitecek. Yani burada zaten bir sonuca varacaksınız diyebilirim. Ve bir imparatoriçe edasında da olacaksınız açıkçası. Yani hayatınıza sınırsız bolluklar giriyor. Hayalleriniz gerçekleşme yönünde çok ilerlemiş olabilirsiniz. Yani kendinizi artık kendinize sanki böyle değer vermişsiniz, çalışmışsınız, kendinizin farkına varmışsınız ve bir imparatoriçe edasında olacağınızı söyleyebilirim. Yani finansal konularla ilgili sıkıntılarınız varsa bunlardan iyi haberler alacaksınız. İşle ilgili sıkıntılar varsa bunlardan iyi haberler alacaksınız. Bu aklınızdaki kişi de olabilir tabii ki de. Ya da siz onun gözünde artık bir imparatoriçe de olabilecek gibi bunu yorumlayabiliriz. Bununla birlikte burada bir bakalım kartımızdan gelen mesaja. Evet, yani o kişi sizin hayatınıza burada boşuna girmediği, her şeyin farkına varacağı, emeklerinizin karşılığını alacağınız günler geliyor diyor. Ay, kart da çok güzel çıkmış. Evet, şükürler olsun öz değerimi ve hayat amacımı keşfettim diyor. Şöyle de kartı uzatacağım. SS alıp okuyabilirsiniz kendiniz de. İnşallah görülüyordur. Evet, şöyle. Umarım görülmüştür. SS alıp okuyabilirsiniz de. Çok da güzel çıktı kartın mesajı size. Burada şöyle bir durum da var. Yani bu kişi sizden gitmiş ama bu kişinin hep aklında, kalbinde varmış. Yani size karşı hiçbir zaman duygularının bitmediğini söyleyebilirim. Çünkü hep içinde sizi tutmuş, saklamış ve gerçekten aşması gereken engeller her neyse bunları aşmak için de sabırla beklemiş diyebilirim bu kişi. Ve güvenli yere çekilmiş. Yani belki sizinle kalsaydı bu ilişki tamamen çıkmaza girecekti, bir sonuç bulamayacaktı. Ama o gitti ve işte karması varsa karmayı ödedi. Evliliği varsa belki işte evliliğini bitirmek istiyordu ama sizinleyken tartışmalar vesaireler oluyordu. Yani arada çocuklar vardı, başka bir şeyler vardı. Ya da ailesi sizi kabul etmiyordu ya da işte maddi olarak bir sıkıntısı vardı. Yani burada bu kişi bir yükselişe geçiyor, bir farkındalığa geçiyor, bir değişim dönüşüme geçiyor ve sizinle haberleşme isteği de olacak. Ve haberleşmeyle birlikte zaten barışma, uzlaşma da söz konusu oluyor diyebilirim. Şöyle <laughs> haberleşmeyi kapamışım. Yani burası gerçekten barışmayı veriyor. O yüzden hani çok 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 mutlu olun çünkü tamamlanmayı da veriyor. Yani dünya kartı burası baya baya güzel gelmiş. Yani burası ciddi ilişkiyi de verdi. Ne kadar çok burası da dedim bu arada. <laughs> Yani aranızda bir kutlama olacak. Barışma enerjisi olacak eğer görüşmüyorsanız ve konuşmuyorsanız bu kişiyle hiçbir şekilde yani hani ve dediğim gibi yani aranızda bir ikiz alev, ruh eşi, ikiz ruh bağlantısı da olması çok çok ihtimal diyebilirim. Çünkü bu kişinin öz değeri yokmuş. Yani egoist olabilir, narsist olabilir, bir şeyleri çok diretmiş olabilir ve sizden korkup kaçmış olabilir, gitmiş olabilir. Yani o hani bir çaba, yani bir çaba böyle bir çaba göstermemiş de olabilir burada. Ama siz sabırla onu bekleyip gerçekten böyle içsel olarak bir çalışmalar yaptıysanız, Ve kendinizi iyileştirme noktasında gittiyseniz o kişi de iyileşmiş. Yani eğer dediğim gibi ikiz alev ikiz ruh varsa zaten sizin yaptığınız bütün çalışmalar diğer yarınıza da yansır. Ve gerçekten de yansımış. Yani bir değişim, dönüşüm söz konusu olacak burası için. Eril de olsa dişil de olsa, yani aklınızdaki kişi için dinliyorsunuz. O yüzden o şekilde kabul edebilirsiniz. Yani burada eril çıktı ama eriller dinliyorsa dişil olarak alabilirler burayı. O yüzden gerçekten aklınızdaki kişinin artık ilahi kaynağın da desteğiyle, yani bakın ilahi kaynaktan da koruma alıyorsunuz, destek alıyorsunuz. Ve gerçekten burası baya baya güzel çıktı. Yani çok da söyleyecek bir şey yok. Gerçekten barışıyorsunuz. Yani hani ne zaman diyemem. Tarotta bir zaman söyleyemem. İlahi zaman ne zamansa o zaman Allah'ın izniyle barışıyorsunuz. Tabii ki sonuçta burada 1000 kişiden fazla izliyor. 1000 kişi için zaman zaten <laughs> veremeyiz. İnşallah en doğru, en güzel zamanda da diyebilirim. Yani çok böyle sayılar çıktığında söylüyorum, hani mesela işte 3, 3, 17 çıktı. Ayın 3'ü 17'si olabilir. 3 gün sonra 17 gün sonra olabilir. 2 hafta sonra olabilir gibi gibi de düşünebilirsiniz ama herkes için de tabii ki farklı olacaktır mutlaka. <laughs> Öyle düşünüyorum. Evet, mesajınız böyleydi. Dilerim evrenin ve bütünün hayrına olacak şekilde kalbinizden, gönlünüzden ne geçiyorsa hayatınıza en güzel şekilde aksın diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Evet, sevgili ikinci desteği seçen gönül dostlarım, ruhtaşlarım. Bakalım aklınızdaki kişiyle alakalı sizi bekleyen durumlar neymiş? Barışma var mı? Uzlaşma var mı? Gerçekten bu kişiyi beklemeli misiniz yoksa yolunuza mı bakmalısınız? Artık neye niyet aldıysanız yani. <laughs> Uyanı alın. Hayrınıza olacak şekilde alın. Evet, şöyle bunu kaldırdım. Şimdi burası bir tık daha galiba zor. <laughs> Egolar falanlar filanlar, terk edişler baya baya karışık. Hadi bakalım. Şeytanlar falan, maskeler, oh oh oh. Tamam. Evet, şimdi aklınızdaki kişinin derin bilinçaltına baktığımda sizinle ilgili düşüncesini tabii ki alıyoruz. Burada size adımı var mı, gerçekten beklemeli misiniz? Bir bakalım bakalım diyorum. Evet, bu kişide bir değişim var.
Ama bu kişide çok ikilem de var. Yani bunu söyleyeyim. Yani bir yanı çok iyiyken diğer yanı, bir diğer yüzü çok farklı olabiliyor. Yani toprak elementi ikizler burcu olabilir. Toprak elementi burçlardan olabilir. Wow, iki tane maske vermiş. <laughs> Şimdi dediğim gibi yani bu kişi ya çok ikilemde ya da çok ikiyüzlü de olabilir. Yani çok affedersiniz ama bunu söyledim hani yani kusura bakmayın. İki yüzlü ya da çok ikilemi seven biri olabilir bu kişi. Çünkü bir yanı sonbaharken <laughs> bir yanı ilkbahar. Yani böyle çok arada bir şey yok yani böyle değişik. Ve biraz maske taka. Wow, 3 tane maske çıkmış. Wow. Yani farklı destelerden 3 tane maske çıkmış. Bunu da şimdi gördüm. Aa, çok şaşırdım. Aa, çok yalancı galiba. <laughs> Ya da çok politik. Bilemedim. Neyse. Ben yorumlayayım, siz uyanı alın lütfen. Tabii ki kartları yorumluyorum yani hani. Ya bu kişi size çok ikiyüzlülük yapmış olabilir. Yani bakın kartlar da şimdi bunu veriyor. Ne diyeyim yani hani burada kart bunu verirken ben ne diyebilirim ki? Okunuyordur umarım. Burada çok da göz görünüyor mu görünmüyor mu bilmiyorum. Yani bakar mısınız? Farklı destelerden de maskeler, yılanlar falanlar filanlar yani. Şeytan. <laughs> Ne yorumlayayım şimdi ben burada? Evet yani bu kişi gerçekten ikiyüzlülük yapmış olabilir size. Gizlediği bir şeyleri öğrenmiş olabilirsiniz. Gerçekten ve içsel olarak çok üzmüş sizi. Yani yalnızlık enerjisi. Ya burası gerçekten çok çok karışık ya. Ego. Uuu. Baskılama. Tamam. Şimdi ben tek tek kartları yorumlayayım. Siz dediğim gibi uyanı lütfen alın. Burada bu kişi sizi ya çok yalnızlaştırdı ya da kendi yalnızlığı seçip terk edip sizi gitti. Bir şeyleri kabul edemedi, bir şeyleri sindiremedi. Ailesiyle ilgili konular olabilir, çocukla ilgili konular olabilir, evlilikle ilgili konular olabilir. Hayatından çıkarması gereken insanları çıkaramamış olabilir ya da ailesi sizi kabul etmemiş olabilir ve kendi yalnız kalıp sizle ilgili ilişkisinde bir şeyler gizlemiş, saklamış olabilir. Politika yani yapmış burada. Ve kendini çok baskılanmış hissetmiş. Ya bu kişi enerji olarak açıkçası kaçmış diyebilirim bu ilişkide. Yani ikinci desteği seçen gönül dostlarım için burada çok pasif, finansal sıkıntıları olan, durgun olan bir enerji söz konusu. Yani burada gerçekten hayatında silip süpürmesi gereken birçok şeyi silip süpürememiş, korkaklık çalıştırmış. Dediğim gibi özellikle aileyle ilgili, üçüncü kişilerle ilgili durumlar çok söz konusu olabilir.
Ama burada uzun zamandır eğer bekliyorsanız siz, burada bekleme kartı çıktı çünkü ilahi adalet olacak diyor. Yani bu kişiyle alakalı bir döngü, bir değişim, bir dönüşüm söz konusu olacak. Fakat bu kişi çok egoist. Yani ego kartı burada çok net çıktı. Ya yanlış kapana sıkılmış hali, duygusu şu anda olabilir ya da maddi şeyler, bakın burada da var, finansal sıkıntılar burada da var. Maddi şeylere odaklı olabilir. Maddiyat olarak önünü göremediği için sizden kaçmış olabilir. Olumsuz etkilerden dolayı kaçmış olabilir. Korkaklık çalıştırdığı için kaçmış olabilir. Yani sizin ona bir tık üstü oluşunuz belki olabilir. Herkes için değil ama yani birçoğunuz için bu durum olabilir. Yani sizi üstte görmüş, kendini böyle işte hani pasif görmüş ve kaçmış olabilir. Kabul edememiş olabilir. Belki de ailesiyle ilgili işte arada kaldıysa bundan dolayı çok baskılanmış hissediyor olabilir. Yani küçücük bir çocuk gibi gerçekten bu kişi resmen kaçmış, görmek istememiş. Biraz böyle karanlık enerjilere, üçüncü kişi olabilir bunlar, hani başka bir şey olabilir. Karanlık duygulara ya da karanlık kişilerin sözlerine kanmış olabilir. Maskelerin arkasına sığınmış olabilir. Yalanlara sığınmış olabilir. Yani böyle durumlar çok söz konusu diyebilirim. Biraz maneviyattan çıkmış olabilir bu kişi. Yani böyle biraz zor zamanlar geçiriyor ya. Yani sizinle ilgili açıkçası burada hala durgunluk olacak. Yani evet, ilahi zamanlama da gelecek, adalet olacak ama hani bayağı da zor gibi de görünüyor. Burada üçüncü gözünüz aktif olabilir beni dinleyen gönül dostlarım ya da ruhtaşlarım için. Burada biraz alıcılık, yani biraz kendinize güvenin, yani burada sezgilerinize güvenin beni dinleyen taraf. Çünkü bu kişi çok fazla kafasının karışık olduğu, seçenekleri bulamayıp yılanlara dolandığı, bakın burada görünüyor yani resmen dolanmış bu kişi, yani ne yapacağını bilemiyor, nereye gideceğini bilemiyor. En sonunda bir terk ediş enerjisi var ama sizi mi terk ediyor, terk edilmesi gereken tarafı mı terk ediyor, yani üçüncü kişi, onu siz bileceksiniz. Burada ikilemde kalan, yani ikilemde kaldığı her ne durum varsa bunu artık bir tarafı terk ediyor bu. Yani bunu söyleyebilirim. O kafasının karışık olduğu, o yılana sarıldığı durumlar yani artık böyle hani bitecek ama bir tarafı terk ediyor. Yani siz zaten şu anda ayrıysanız ve o evliyse atıyorum ya da çıkmaz bir ilişkisi var. Hani böyle bir durum varsa bu kişi burayı terk edecek, o zaman size gelecek diyebilirim. Ama burada bir adım enerjisi yok. Onu da söylemiş olayım. Hani Yani burası için çok böyle wow diyemeyeceğim, bekleyin de demeyeceğim. Tabii ki içinize sorun. Burada uzun zamandır bekliyorsanız da bu kişi biraz zor ya açıkçası. Yani gerçekten zor. Yani finansal sıkıntıları var, maneviyatla ilgili sıkıntısı var, güvenle ilgili sıkıntısı var, yalancılıkla ilgili, yani birçok şeyle ilgili, aileyle ilgili kabul etmediği durumlar, hayatından süpürülmesi gereken karmaları, blokajları, kararsızlıkları, biraz zor burası açıkçası. Hani onu söyleyeyim, kararınız tabii ki yine size kalmış. Burası için özel açılımda alabilirsiniz benden, yani hani ne diyebilirim? Akıl ve zihninize güvenin diyor. Aslında farkındasınız siz birçok şeyin. Yani enerjiniz bunu biliyor ama korku mu çalıştırıyorsunuz acaba? Hani bırakmak mı istemiyorsunuz? Ya da yeni kişiye mi açamıyorsunuz kendinizi bilemiyorum ama burası bir tık enerji olarak düşük gibi geldi bana açıkçası. Yani beni dinleyen sizde de düşük olabilir. Hani onu kabullenmemiş olabilirsiniz. Hani bitişi, yalanlarını, kandırmalarını, belki aldatmalarını, bu ikilemlerini hani kaldıramıyor olabilirsiniz. Belki de hala bir umut bekliyorsunuz mutlaka ki burayı dinliyorsanız zaten. Yani çok da böyle açıkçası pasif ya, çok pasif burası. Zor da biri yani, onu söyleyeyim. Yani çok çok zor biri. Yine de siz bilirsiniz. Hani ne diyebilirim ki? Yani burada ben çok ışık da göremedim. Sevgili yeşil kabağı seçen gönül dostlarım için. Evet. Sizin için de mesaj böyleydi. Dilerim evrenin bütün ve sizin hayrınıza olacak şekilde kalbinizden, gönlünüzden geçenlerin en doğru şekilde hayatınıza sirayet etmesini diliyorum ve istiyorum. Benden özel açılım isterseniz 0554 158 14 18 grupla ilgili, grup çalışmaları ile ilgili eğer bilgi almak isterseniz de İkizalev Tarot ve yine aynı numaradan ulaşabilirsiniz. Güzel gönlünüzden öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.